Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni çıkan PlayStation 3 emülatörü aps3'e GTA 5 oynamaya çalışacağız. Beni Redmi 12 GTA 5 açacağını hiç sanmıyorum. Yüklenmesi 2 saat geçtiği için geçeceğim. Ne oldu, siyah ekran geldi. Girmeyecek mi acaba? Oyuna girmesini hiç beklemiyordum. Oyunun 5 FPS çalışması dışında bir sorun yok. Telefon şu an çok ısındı. Kesin oyundan atacak. Oyuna girecek mi acaba?